Başkanımız dimdik ayaktadır. Silivri'de rehin olarak kaldığı her günü şehitlerimiz ve gazilerimiz için adeta bir saygı duruşu olarak görüyor. Biz de Zafer Partisi olarak her bir üyesiyle, gönül vermiş seçmeniyle biz de dimdik ayaktayız Genel Başkanımızın arkasında. Şimdi bu sürecin işleyişine bir bakalım. Yaşanan bu hukuksuz, usulsüz, teamüllere aykırı bir biçimde gerçekleştirilen bu tutuklama sürecini kısaca bir kez daha gözden geçirelim. Recep Tayyip Erdoğan'ın AKP Genel Başkanı sıfatıyla yaptığı bir konuşmayı Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ Antalya'da bir kamusal tartışma kapsamında eleştirmiştir. Bu eleştiride hiçbir hakaret olmamasına rağmen, üstelik AKP Genel Başkanı sıfatına verilmiş bir cevap olmasına rağmen başkanımız hakkında Cumhurbaşkanına hakaret suçlamasıyla bir soruşturma başlatılmıştır. Böyle bir suç unsuru olmadığı halde bir soruşturma açılacaksa bile bu soruşturmanın açılacağı, işlendiği suçun işlendiği yer olarak açılacağı yerde Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı olması gerekir. Ama her nedense bu soruşturmanın üzerinden 24 saat bile geçmeden İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, ki sonunda İstanbul mahkemeleri bunun yetkisizlik olarak geri gönderdi ve Antalya Cumhuriyet Başsavcılığına tekrar iletti. Resmi polislerle korunan genel başkanımız Ankara'da bir restoranda yemek yerken sorumluluk sınırlarını aşan İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Cumhurbaşkanına hakaret etti iddiası ile adeta bir terör zanlısı gibi haksız ve hukuka aykırı bir şekilde gözaltına alınmış, evinden ilaçlarını bile alınmasına izin verilmeden 180-190 kilometre hızla giden bir arabayla İstanbul'a gönderilmiştir. Yürütülen Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasına dair bu yetkisiz soruşturma başka bir soruşturma numarası alınıp birleştirme kararı alınmadan yine yetkisiz ve usule aykırı bir şekilde halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılama suçlaması ile genişletilmiştir.
Bu kapsamda Genel Başkanımızın geçmişe dönük X paylaşımları incelenmiş, toplam 11 paylaşımında suç unsuru olduğu ve hatta soruşturması sona eren Kayseri olaylarına bağlanarak yine imzasız bir kağıt parçasıyla göya bu rapor partimizin eski il başkanına, genel başkanımıza, iki eski üyesine bir şekilde bağlanarak soruşturma geçirdiği iddia edilmiştir. Ancak Kayseri'deki olaylarda 1065 kişi gözaltına alınmıştır arkadaşlar. Ve bu şekilde tutuklanan ya da adli kontrolle serbest bırakılan bu kişiler içerisinde bir tane Zafer Partili yoktur. Genel Başkanımın hiçbir paylaşımında buna bir şekilde provoke edecek bir konuşma olmamıştır. Tam tersi herkesi sakin olmaya, güvenlik güçlerine inanmaya, onlara güvenmeye ve evlerine geçmelerine karşı hep bir şekilde yapıcı bir şekilde paylaşımlar yapmıştır. Genel Başkanımız hakkında gerek suç unsuru bulunmayan Antalya konuşması, gerekse Kayseri olayları ile hiçbir bağ olmayan bu paylaşımları nedeniyle İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yetkisiz şekilde soruşturma başlatılması, ölçüsüz şekilde gözaltı kararı alınması, usule aykırı olarak soruşturmanın genişletilmesi, geçmişte detaylı şekilde soruşturulmuş Kayseri olayları ile hiçbir somut delil ve illiyet bağlı olmadığı halde bağlantı varmış gibi hareket edilerek gerekçesiz şekilde kaçma ve delilleri köreltme şüphesi olunmadığı halde, bulunmadığı halde tutuklanması hukuka ve temel ilkelerine tamamıyla aykırıdır. Bu tamamıyla bir düşman ceza hukukunun uygulamasıdır. Bu durumun altını çizdikten sonra şimdi tüm bu hukuksuzluklar neden yapıldı ona bakalım. Aslında iktidarın bu tutuklamadan iki ana hedefi vardı. İlk ve en bekledikleri hedef başkanımızı tutukladıklarında dağılacağımızı ummalarıydı. Korkacağımızı, yılacağımızı umdular ama daha yanıldıklarını daha ilk gece burada divan kurulumuzun kararlı duruşundan, Vatan Emniyet'in önündeki o kalabalıktan ve adliyenin önündeki o kalabalıktan aslında anladılar. Genel İdare Kurulu üyelerimizin mücadelesinden, İl ve ilçe teşkilatlarımızın tüm hukuksuz uygulamalara rağmen korkusuzca sahada olmalarından anladılar. Başkanımızın aramızda olmamasına rağmen gerçekleştirdiğimiz 4 mitingden anladılar. Genel merkez personelinin başkanlarını sahiplenişine şaşırdıklarını, sosyal medya ekibimizin çabasına, dudaklarının uçukladığına ve bunları gördüklerine hiç şaşırmadık. Hele ki Silivri kapılarında, kışın bu soğuğunda çadırlarımızı söktükleri halde <clears throat> partilerimizin orada vermiş olduğu mücadeleden paniğe kapıldılar. Olmadı. Zafer Partisi dağılmadı. Aksine bu krizden daha da güçlenerek çıktı. Ben bu vesileyle partimizin her bir üyesine, parti üyemiz olmadığı halde destek veren tüm herkese şahsım adına bir teşekkürü borç bilirim. Ancak iktidarın tek hesabı bu değildi. Onlar partimizin dağılması amacı dışında ikinci bir şeyi daha umuyorlardı. O da ikinci açılım sürecinin ve Türkiye'nin felaket gündeminin üzerini örtmek. Bebek katili rahatça dışarı çıksın. 15 Şubat'ta rahatça istediği açıklamayı yapsın. Anayasa kolayca değiştirilsin. Ülkemiz federasyonlara ayrılsın ama başkanımız bu şekilde bunlara sussun, rehin alınsın, Silivri'ye konsun. Olmadı. Bunu da yapamadılar aslında. Çünkü başkanımızın rehin alınmasıyla birlikte artan muhalefet bilinci iktidarı iyice köşeye sıkıştırmış bir durumda. Şimdi milletvekili transferleri yarattıkları korku iklimiyle amaçlarına ulaşmak istiyorlar ama başaramayacaklar. Türk milleti ve Zafer Partisi buna asla izin vermeyecektir. Şimdi bir kere daha gözden geçirelim. Ümit Özdağ neden rehin alındı? Ümit Özdağ Atatürk çizgisinde Türk milliyetçisiyiz dediği için rehin alındı. Anayasanın ilk 4 maddesi ve 66. maddesine dokundurtmayız dediği için rehin alındı. Üniter devlet yapısı bozulamaz dediği için rehin alındı. Ülkede sayıları 13 milyon bulan sığınmacı ve kaçağın ülke ekonomisine verdiği zarar ve onlara hukuksuz verilen vatandaşlıklar, çoğalma hızları ve işledikleri suçlar konuşulmasın diye rehin alındı. Emekli maaşlarının fakirlik sınırının altında olduğu duyulmasın, emeklilerin dertleri konu edilmesin diye rehin alındı. İşçinin maaşının fakirlik sınırının altında olduğu söylenmesin, yatağına aç giren çocuklar konuşulmasın diye rehin alındı. Gençlerin gelecek hayallerinin yok edildiği, artık tek, tek hayalin bir şekilde yurt dışına kaçmak gibi düşünceleri olduğunu gözlerden uzak tutmak için rehin alındı.
Kadınlar sokakta gecenin ikisinde bile rahat yürüsünler, güvenlik olsun, çocuklarımızın yaşadığı alçaklıklara dikkat çektiği için rehin alındı. Üniversite öğrencilerine tek kişilik odaların olduğu modern yurt odaları ve asgari ücretin yarısı kadar burs vaat ettiği için rehin alındı. Çocuklarımız ve torunlarımızın geleceğinden duyduğu endişeyi her ortamda dile getirdiği için rehin alındı. Elek haline gelmiş hudutlarımızın halini gözler önüne serdiği için, oralara gidip teker teker bunları herkesle paylaştığı için rehin alındı. Eğitim sistemini tarikat ve cemaatlerin ele geçirmesine karşı durduğu için, çocuklarımızın yalan yanlış bilgilerle büyütülmemesi, kirletilmemesi, bunun olması gerektiği için rehin alındı. Çökmüş sağlık sistemini, şehir hastanelerinin hantal yapısını, şehir merkezlerindeki hastanelerin kapatılmasını, sağlık ocaklarının kapatılmasını, asker hastanelerinin, GATA'nın kapatılmasını, Hıfzıssıhha'nın kapatılmasını eleştirdiği için rehin alındı. Askeri okullar bir an önce açılsın, Türk Silahlı Kuvvetleri tarikat ve cemaatlerden arındırılsın dediği için rehin alındı. Tüketim ekonomisi son bulsun dediği ve üretim ve kalkınma ekonomisini savunduğu için rehin alındı. Daha aslında birçok sebep var. Ama gerçek şu ki iktidara en sert muhalefeti miting alanlarına taşıdığı için ve her platformda bunları söylediği için ve Atatürk'ten taviz vermediği için rehin alındı. Biz bu esaretin en kısa zamanda son bulmasını, haksız hukuksuz tutuklanan Sayın Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın bir an önce özgürlüğüne kavuşmasını talep ediyoruz. Buradan iktidara sesleniyorum. Siz ne yaparsanız yapın. İster hukuku, ister kolluk kuvvetlerinizi sırtımıza sopa gibi kullanın. Fark etmez, bizler dimdik ayaktayız. Ve sizin bu iktidarınızın sonlandığını görmeden, hukuk çerçevesinde bugünkü bu hukuksuzları yapanların yargılandığını görmeden uyumak bize haram olsun. Tüm bu günler geçecek. Tüm bu günler geçecek elbet. İşte o zaman bahar çiçekleri açacak bu ülkemizin her tarafında. Ne mutlu.